Bu da üretiyor, güzel. Üret baba üret. Şurası aksın ya, burası durmasın. Buradan da para akıyor. Bu da güzel. Bunun stoklar 10'da 10. Keyifli. Bunun stok bitmiyor zaten. Şimdi banka manka derken legal money, biz buradan yürürüz. Bunlar bankaya para taşıdığı için mi yetmedi araba sayımız? Aynen. Aga işte onu yapma ama yani. Buralara dağıt ki. Tam 4000 4000 alıyorum, bankaya atıyorum. Bunlar ne yiyecek amına koyayım? Nasıl çalışacak bu depolar? Ya hiç bunları düşünmüyorsun. Aç abi hepsini. Storage is full diyor abi. Der tabi. Mesela bunun opiumu yok. Ver abi şuradan opiumu ona. Akıt aşağı. Ver yansın gitsin ona. Ha şöyle. Bunun her şeyi var. Bunun da derdi ayrı. Stokların full diyor. Buna verin. Verme işte ona amına koyayım. Şuna ver, stoğu dolu. Heh. Ha şöyle. Bak, akıyor yine maşallah. Güzel. 50.000 dolarda param oldu. Bu ne? Opium koyacak yer yok. En büyük derdim böyle olsun kardeşim. Hiç sorun değil. Taksi şirketi eziyor parayı. Güzel. Al promosyon kardeşim. Pablo Escobar. Power. Seni güç olarak kullanacağım Pablo. Senin adını değiştirelim. Pablo.
Pascal güzelmiş ya.
Havaalanında ucuz mal satmıyorum abi. Yani burada şu an bir slotu var buranın. O yüzden opiumu şu an dönüştürüp burada satabileceğim bir şey yok, anladın mı? Yani dried cannabis falan yapmam lazım. O da dert. Investigation. Çok güzel. Durdurun çocuklar.
Bir sen eksiktin.
En azından şu nakit parayı biriktirelim, yıldızlarımızı düşelim. Hani anladın mı? Biraz da derdim o. Şu an bak seri seri 4 koldan üretim var abi. Çok güzel. Şimdi bunlar stoklanacak. Bir açacağım sınır kapısını, para. Taksi akıyor. Bura akıyor. Aga sen şu parayı şimdilik şu bankaya aktarmaya devam et. Investigation stopped. Aç baba sınırı. Kapılar açıldı. Yükleyin gelin. Oh nasıl geliyorlar. Bak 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 satışa bak şimdi. Onu satayım ha. Nasıl eriyor bak. Oh. Afiyet olsun. 5000 5000 5000. Her yere dağıtım. Güzel. Taksi de akıyor. Keyifli. Bunun dükkanlar niye kapandı gene? Oğlum siz illegal makine içiyor musunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Sen bir illegal money al bakayım biraz. Senin paranı da ekstra ödemeyelim. Aç burayı da. Aç burayı da. Devam. Şu an akıyor. Güzel. Hızlı bir yavaşlatalım, bir tuvalete gideyim.
Ama benim merak ettiğim bir şey var. Bu bankanın hiçbir parası yok. Bu hiçbir yerin hiçbir parası mı yok amına koyayım ya? Herkes mi fakir birader? Ah, charity yapalım. Loyalty'miz artsın. The rich will be happy. Allah, polis çıktı. Nereye? Havalimanına. Aga koş. Aga kalk sahur. Koş. Sen bile gel amına koyayım. 8 ile gelmiş, biz bunları vururuz. Koşun oğlum. Eşit. Gir baba. Vur şunu ya. Terör artıyor. 10 numara amına koyayım. <laughs> İhtiyacım olan şey. Vur polisi. Beni de vur oğlum.
Oha be.
Bir daha kapattırtmam burayı ya, sikerim. Yeter lan. Sen geç şehrin başına. O şehirde banka var, o şehir giderse yok oluruz. Ha? Korudular. Tamam. Dön abi şehrin başına. Dön abla tezgahın başına. Sen burada mıydın? Buradaydı galiba. ED vibe. Aynen. Buradaki storage fullendi. Sen bir dur. Aga sen şu şehrin başına geçsene. Geçtin mi? Geçti. Kanka ben bir şu terörümü bir indirmek istiyorum. Ne yapabilirim? Ease the terror. Tamam diyor. Acceptance'ımı kaybedeyim, bir daha alırım ben geri. Hiç sıkıntı değil. Ne kadar kısıyor peki? O bayağı kıstı. Güzel. Tekrar acceptance olup tekrar kaybedebiliyor muyum? 5 gün sonra aynen. İyi güzel, bulduk yöntemi. Böyle böyle yiyeceğiz ekmeğini. Aç baba tezgahı aç. Tezgah boş durmasın.
Şimdi şuraya bir havalimanı daha yapacağım amına koyayım. O kadar zengin, anladın mı? Yok daha neler.
Loyalty nasıl sıfırlandı?
Hem? Loyalty'yi harcayarak onu düşürüyorsun.
Terör.
Hımm.
Aynen. Buradan charity etkinliği yapıyorum aşkım.
Tamam, güzel bir yolu bulduk.
Yaptığım charity etkinliği şeye yarıyor.
Hı hı.
Hop bir tane daha bak. Şimdi loyalty gelecek. Buradan bir şey satın alınca da loyalty geliyordu galiba lan. Village'dan falan. Aldım mesela. Bak verdi. Sebze aldım.
İyi, güzel bir yolunu bulduk en azından.
Al sen boş zamanlarında buraya da dağıtım yap ya. Sınır bizim sınırımız. <laughs> Ne olacak? Madem aerodrom alamıyorum. Şimdi bankadan cash de geldi. Oh 100 bin legal money. Çok güzel. Jorge Ortez did not get paid. Niye abi? Sen promosyon alamıyorsun kanka. Zaten çok yukarıdasın. Abi sen illegal alıyorsun. Niye para yok burada? Ha, çünkü durdurdum bunu, dur. 52 bin dolar birikti ya. Para olmaz olur mu burada? Rahat ol. Ödemen her türlü geldi kanka. Rahatta kal. Dur. DA Investigation Aerodrom. Tamam. Aerodrom'u kapatırım. Hiç sıkıntı değil. Kapat abi. Şu an sana para veremem kanka. Loyal kalın bana yeter. Loyal, loyal. Zealous. Zealous. Okey, güzel. Bu da benim zaten. Tamam abi, depolar dolu. Devam. Şuradan al biraz daha meyve sebze. Loyalty. Bitti mi investigation? Aç baba uçağı, uçur bakalım. Uçur bakalım uçağı.
Çok para oldu, dur. 5000 dolar yaktık. Yakmadık, iyi bari. Oh. Bir anda çok geldi.
Uçur oğlum amcalara.
Ha?
Uçur oğlum görsün amcaları.
Uçuruyorum uçuruyorum bak. Buradan yola 4, 8, 16, 24 bin dolar para çıkarttım bankaya. Legale dönüyor burada hep. Baba banka besleniyor zaten. Sen bir bekle bakalım. Sınırdan zaten akıyor. Save mi aldı oyun, bir dondu aynen. 28 bin. Abi sen biraz daha getir bakalım şuraya. Elimizde bulunsun. Bir tur daha getir, gerisine gerek yok. Ver onu da. Tamam, yazsan arkana. Şunu tekrar bir... Aha, sirk kapanmış. Çünkü niye sirke para atmıyoruz? Aç devam ya. Şu an paramız güzel oldu bu arada. Vallahi Village'dan ben sürekli sebze alacağım. Onları da ihtiyaç oldukça buraya götürüyoruz. Buraya sallıyoruz. Temiz. Kapanma kardeşim. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şuraya bir tane workshop koyup buradaki opiumu işleyebiliriz. Bence hiç fena fikir değil. Bunu yapalım. Bunu buradan ta buradaki workshop'a götüreceğimize burada mal yapıp buradaki malları buraya götürüp götürüp satalım. Buradaki para bir azalmış. Götür abicim. Bak 10 numara. Bunu ver buraya. Village'dan da al bunları. Sebze meyve. Mis. Bir de buna bir satış yeri. Sat abi burada. Burada satamıyorsun değil mi? Yok. Tamam, tertemiz abi. Üretip üretip okutsun orada. Bu para biraz yeter. Hatta bir posta daha götür. Az daha götür. Bankaya da çıkıyoruz para buradan. Lazım olur. DA Aerodromu inceliyor. Kapatırız. DA hiç gelmiyor beni şu an. Önceki oyundaydı o. Şu an DA gelsin incelesin, kapatayım bir süre, sorun değil. Param bayağı oldu çünkü. Şimdi şu loyalty'yi bir halledelim. Ver sebze ver abi. Acceptance'a çıktık. Şimdi başkan. Şu terörü bir kısalım ha.
Hadi bakalım. Terör bir düştü. Hatta güzel düştü. Outrage'den offense'e indim. Şimdi 150 bin param olduğunda da yıldızı düşeceğim. 10 numara abi. Böyle böyle devam edeceğiz. Böyle böyle gideceğiz. Aç baba tekrar aerodomu. Okut. Yansın. Ver taksi durağına. O da işlesin hafiften. Ana binadan zaten bankaya para akıyor. 24 bin dolarda para birikmiş. Sen şunu seriden şunun bir kasaya at. Aynen abi, ben sorunu buldum. Biz para yedirmiyormuşuz lan. Para yedireceğiz ya. Tamam kanka, siz ödemenizi buradan alın direkt. Nasıl para yok? Burada 26 bin dolar storage var. İnsafa gel be adam. Sen zam istiyorsun. Yaparız. Ah. Tamam, size legal ve illegal veremiyormuşum. Sen alabiliyorsun ama. 9 bin dolar kalmış. Akıt abi parayı buraya. 100 bine ne yapıyorum? 150 bin <laughs> yapıyorum. 100 bin abi. Şu an 150 bini beklemem lazım. Aga opium yok. Neden? Ne oldu opiuma? Vegetable'lar full. Opiumlar da akıyor. Niye stokta hiç yok? Ne oldu da sıkıntıya girdik? Üretiriz. Şöyle tier 2. Babalar gibi kurarız buraya şimdi yolu. Storage da var dibimizde. Allah. Şu an değil aga. Sen o şehrin başında boş boş duruyorsun zaten. Bir sal beni.
Hop para 150 bin. DA checkpoint'i inceliyor. Kapat abi. Sorun değil. Bir oyunu yavaşlatayım. Şöyle bağlayamıyor mu? Bu araya belki bir tarla daha sıkıştırırım. O yüzden şöyle bağlayacağım. Gerçi sığmaz. Buraya bir tane warehouse. Tier 2. Legal parayla yapalım. Sen de şuna, şuna yolla abi opiumu. Bunlar tarla 2 zaten. Ama buna yetmiyor mu? Abi sen kapan. Hatta sen yıkıl. Daha bile iyi de. Yıkamıyorum. Investigation bitti mi? Yok. Tamam. Taksi durağında yeterince para birikmiş. Güzel, tekrardan opiumları oldu. İyi. Hoş. Bütün bunlar olurken sen bir şu parayı bir çıkar bakalım şuradan. Aç tekrar sınırı. Tekrardan parayı bir aktaralım şehre, bankalara, mankalara. Bir tekrar ayaklansın buralar. Sen de şu parayı al, şu bankaya okutmaya devam et. İyi oldu ha. Bir posta daha götür kafi. Aç baba buraları. Bunlarda para yok diyor da gelir şimdi. Daha yeni doldurduk içine. Sirk mirk hep aç bunları. Kapanmış. Buraya gelecek daha. Demek ki buradan bol bol para yiyeceğiz. Biraz daha aktarmaya devam et. Ver abi dükkanlara odunu.
Akıyor maşallah.
Vallahi akıyor şu an, biliyor musun? Legali illegali karışık yani.
Akıyor akıyor.
Şu an tek sorunum rezidansım için para, yani dengeyi sağlayamadım. Ben sürekli manuel bunu kontrol etmek zorunda kalıyorum. Ben bu sınırdan akan parayı manuel kontrol etmesem daha rahat olur. Rezidans ihtiyacı olduğuna çekebilsem onu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Galiba onun için otel gerekiyor. Öyle bir şeyim de yok. Şimdi bundan favor isteyemiyorum. Senden favor isteyeyim. Kanka. Şu yıldızı bir... Heh. He, loyalty acceptance'ın üstü olması lazım diyor. Olur. Bir etkinlik. Bir şuradan salata meyve alalım. Bunun ne input'u yok? Meyve sebze. Aldık. Aldık abi, geldi. Sıkıntı yok. Bunlar boş kalmış hep ha. Nasıl efficiency 30. Ama sınırında olmuyor bunun. Böyle kaç? 60. Koy abi. Aksın. Akmasa da damlar. Tabi buradan sınıra mal götürdüğümüz için havalimanına mal gitmiyor. Büyük bir sorunumuz sayılır. Şurayı bir kapatalım bakalım. Şu an sınırdan çok kaçırıyoruz zaten. Sınırda biraz azaltalım. Dağıtamıyorum parayı yoksa.